Tekrar merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bugün GeoDers iki üçgende açı konu anlatımıyla başlıyoruz. Yıllardan doksan yedi. İlk önce tanım. Bir düzlemde doğrusal olmayan üç noktayı birleştiren doğru parçalarının birleşimine üçgen denir. Doğru parçalarının birleşimine üçgen deniyor. Üç noktamız A, B, C olmak üzere. A B bir kenar, C'nin karşısındaki C. B C bir kenar, A'nın karşısındaki A. A C bir kenar, B'nin karşısındaki küçük b şeklinde tanımlanıyor. Üçgenimizin köşeleri var, A B C noktaları. Üçgenimizin kenarları var. Üçgenimizin kenar uzunlukları var. Küçük a, küçük g, küçük c diye. Üçgenimizin iç açı ölçüleri de mevcut. X, Y, Z şeklinde verilmiş. Alfa, beta, teta da üçgenimizin dış açıları. Toplamları da A B C şeklinde çevre uzunluğu deniyor. Bunlar üçgenimize başlarken ilk kuracağımız kavramlar. Hemen devam edelim. Üçgenimizde kullanacağımız en önemli ayrıntılardan bir tanesi şu olacaktır. Dış açımızın ölçüsü. İlk önce şunu söyleyelim. İç açıların toplamı A B C olacak şekilde A artı B artı C eşittir yüz seksendir. Dış açıların ölçüleri toplamı içinde X, Y, Z'yi kullanacağız. X artı Y artı Z eşittir üç yüz altmış derece olacaktır. yüz seksen derece ve üç yüz altmış derece gerçekten matematik için önemli ayrıntılar. Ve bir dış açısının ölçüsü bulunurken eğer C'yi bulmak istiyorsan bulabilirsin. Sonra bütünleyip X'e ulaşabilirsin. Ama iki iç bir dış kuralı var. A ile B'yi toplarsın, X'e ulaşırsın. İki iç bir dışı fazla fazla kullanıyoruz dostum. Ve bir es notumuz var. Ölçüleri eşit olan açılar aynı sembolle gösterilir. Yani açıortay şeklinde kurgulanabilir. Sorularda çözüm için harflendirme yapıldığında bilinmeyen sayısı fazla ise toplamlarına bakılmalıdır. Hemen iki tane örnek koyduk buraya. Olay şöyle. A B C üçgeninde A B C açısı yetmiş derece. A B C açısı, yani şuradaki açıyı yetmiş derece olarak vermiş. Açıların aynı sembolle gösterildiği için değerlerinin aynı olduğunu fark et. X'i istiyor bizden. O yüzden harflendirme yaparak başlarsın buraya. Eğer alfa dersen, alfa dersen. A B C açısı yetmiş derece olduğu için yetmiş eksi alfa yazarsan X'e direkt toplamdan ulaşabiliyorsun. Yani yetmiş eksi alfa ile alfayı toplarsan yine yetmiş olacaktır. X'imiz buradan yüz seksene tamamlarsan eğer yüz on olacaktır arkadaşım. Diğer Minik örneğimize geldiğimizde bir açıortay başka bir açıortayla kesişip x açısını oluşturmuş. A C içinde diklik vermiş. seksen derecede burada küçük bir ayrıntımız. Yine harflendirme yapılabilir. Yine harflendirme yapılabilir. Hemen yapalım. Buraya alfa diyoruz, buraya alfa diyoruz. Buraya beta diyoruz, buraya beta diyoruz. Tamamdır. Şimdi burada doğruda açıda bahsettiğimiz bir kurgu var. O da içi dışı bir kuralı. Yani A P B üçgenimsi için şuradaki açı bulunabilir. Hem seksen artı iki alfa yaparız. Yani iki iç bir dış. Hem de doksan artı iki beta yapabiliriz. Eşittir doksan artı iki beta. Anlaştık. Hatta dış açıdan şuraya da geçiş yapılabilir. X için ne kullanacağız? X eşittir. X eşittir. Bunlardan bir tanesini kullanıp yolumuza devam ederiz. Zaten bize bunu soruyor. Hemen şunu söyleyebiliriz. X artı alfa artı beta. X artı alfa artı beta eşittir. seksen artı alfa eşittir doksan artı iki beta şeklinde verildi. iki alfa ile iki beta'yı yan yana getirelim. iki alfa eksi iki beta eşittir on derece. sekseni karşıya attım. Alfa eksi beta eşittir beş derece yapar. Ve burada sisteme bir tane daha bilinmeyen eklememiz gerekiyor. Onu da hemen siyahla göstermeye çalışayım. Mesela şunu kullanayım. Beta için buradaki açımız doksan eksi beta'dır. Aynısını bir de buraya yazabiliriz. doksan eksi beta. Bir denklem daha çıktı ve bu denklemde yine A P F üçgeni için olabilir. Denklemimizi yazalım. X artı doksan eksi beta artı alfa eşittir yüz seksen. Tamamdır. O zaman şunu söyleyebiliriz. doksan eksi beta. X eşittir doksan attık karşıya. doksan eksi alfa artı beta yapacaktır. Tamamdır. Bak şimdi şu ifade alfa eksi beta aynısı burada da var. Neydi? Eksili çarpılmış hali. O zaman biz bunu gelip eksiyle çarparsak eksi alfa artı beta eşittir eksi beş. Gelir bunu burada yerine yazarsak eksi beş. Buradan da x'in değeri seksen beş olacaktır. Yani denklemlerin toplamına gitmek gerekiyor ya da bu şekilde farklarını da kullanabilirsin dostum. Hemen devam ediyoruz.
Örnek bir. Örnek bir gerçekten hoş bir soru. Üçgenin iç açıları sırasıyla yedi, on bir, yirmi üç ile doğru orantılıdır. Buna göre aynı üçgenin dış açıları sırasıyla hangi sayılarla doğru orantılıdır? Dış açılar diyor. Bizim ilk yapmamız gereken şey her birine K değerleri vermek olabilir. yedi K, on bir K, yirmi üç K ve bunların toplamları da tabii ki iç açılar toplamı olduğu için yüz seksene eşit olacaktır. Ve kırk bir K eşittir yüz seksen diyebilirsin. Eğer bundan sonra K eşittir yüz seksen bölü kırk bir yapıp da yedi K'nın bütünlüğünü bulmaya çalışırsan, yani dış açısını yüz seksen eksi yedi K yaparsan işler biraz karışacaktır. O yüzden bunu engelliyorum. Hemen bu şekilde çarpı attım. Amacımız şu olması gerekiyor. Dış açı için yüz sekseni tamamlıyorsak elimizde bulunan bu K değerlerini eklememiz gereken yedi K'ya otuz dört K olarak yazabilmektir. Yani iki iç bir dışı burada kullanıyoruz arkadaşım. Bir üçgenimiz var. Bu üçgende şuradaki açımız yedi K iken bunun tamamlayanı otuz dört K olacaktır. Ya da iki iç bir dış kullanırsın. iki iç bir tane dış yaptı otuz dört K. Anlaştık. on bir K'yı tamamlarsın otuz K yapar. yirmi üç K'yı tamamlarsın on sekiz K yapar. Bir de bunu sadeleştirdiğimizde on yedi, on beş ve dokuz yapacaktır. Ceyhan doğru cevaptır. Önemli olan ayrıntı şu. Eğer orantı soruyorsa sana gerçek değerleri bulmana gerek yok. Hemen devam edelim. Örnek iki. Bir eşitsizlik sorusu. Üçgenin iç açıları ölçüleri arasında a eksi iki b küçüktür iki c var. Bağıntısı olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri. Yani biz maksimum A'yı arıyoruz burada. Bir açının maksimum olabilmesi için bu eşitsizlikte evet bir matematik yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi geometri çözmek istiyorsanız dandik bir matematiğe ihtiyacınız var. En basitini bilmeniz gerekiyor. Burada da eşitsizliği ilk önce düzenlememiz gerekiyor. Neye göre? A'ya göre. Hemen şuraya tekrar yazayım. A eksi iki B küçüktür iki C. A'yı yalnız bırakmaya çalışıyorum. A küçüktür iki B artı iki C. A'yı yalnız bıraktım. Bir de iki parantezini alayım. B artı C yaptı. Tamamdır. Şimdi B artı C'yi A cinsinden yazmam gerekiyor. Onu da geometrik bilgim el veriyor. A B C toplamı yüz seksen olacaktır. B artı C'yi çekeceğim buradan. B artı C eşittir yüz seksen eksi A olacaktır. Geleceksin bu yüz seksen eksi A'yı B artı C yerine yazacaksın. Ve A küçüktür iki parantezinde yüz seksen eksi A yapar. A küçüktür üç yüz altmış eksi iki A yapar. Eksi iki A'yı karşıya atarsak üç A küçüktür üç yüz altmış yapar ki artık A'nın alabileceği bir maksimum sınır oldu. O da yüz yirmi. A'dan küçük olan sayıyı seçeriz. Bu da Ceyhan'da mevcut arkadaşım. Anlaştık. Hemen devam edelim. Örnek üç. Örnek üçte karşımıza aşırı klasik bir soru çıkıyor. A B C üçgeninde D H G F birbirine dik. Yani üçgenin içerisinde başka bir üçgen göstermiş ve bu bir dik üçgen. Zaten X'i de hemen soru üstünde göstermiş. Bir de küçük ayrıntı var, o da şu: açılar birbirine eşit. Dikkat ettin. Bunlar birbirine eşitken demek ki yine bir harflendirme yapabiliyorum. O zaman soruya şöyle başlayayım. yetmiş beş altmış beş daha yüz kırk yapacak. Dolayısıyla C'deki açıyı hemen kırk derece olarak bulduk. kırk derece burada. Ve olayın burada döndüğünü fark ediyorum. Şunu ekliyorum. Eğer ben çiziye alfa ismini verirsem dış açı olarak yüz seksen eksi alfa olacaktır. Yani artık C G F K dörtgeni ile ilgili bir işlem yapacağım. Bir yıldız dörtgende iç açılar toplamı, iç açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Hemen buradan hesabımızı yaparız. Karşılıklı açıların toplamının da yüz seksen olduğunu fark ettiğim için aslında işler daha basit oldu. Yani burada bir kural da var. O da kirişler dörtgeni oldu. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Kirişler dörtgeni. O zaman şunu söyleyebiliriz. Burası kırk derece ise şuradaki açımız da yüz seksene tamamlanacak. yüz kırk olacaktır. Bunu tamamlayacağız. kırk derece burada olacaktır. Dik üçgende iç açılar toplamı yüz seksen olduğu için X'in artık buradan elli derece olduğunu söyleyebiliriz arkadaşım. Ceyhan doğru cevaptır. Anlaştık.